Parası.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Ama
video yılan videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada çocuğum vardı benim.
Melisa onu bırakır mısın?
Göstereyim size.
Tamam, ormana götürüp bırakacağım.
Yani Melişak, merhaba de Melişak.
Melihşah.
He?
Benden mi tırsın?
Tatlı. Arkadaşlar gördünüz. Neyse şimdi kamera. Hadi oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar gösterdiğime göre.
Yırtıyor seni Melikşah.
Öncelikle.
Yırtıyor seni.
Hadi bakalım şimdi ben odama ineceğim. Ve başlıyoruz. Lan sen kaçacağını mı sandın ha? Hayır. Olmadı. Hadi bakalım. Heh, bir tane aldım be sonunda. Hadi. Yaptık bir şeyler be. Hadi. Ha şunu al. Heh. Güzel. Sevindim. Almayı sevindim. Oğlum benim oyun güçlenmeye başladı ya. Baksana. Yani. Yani bayağı bir güçleniyor oyun. Neyse hadi. Şunu da alayım şöyle. Ama da şurada bir şey var taş gibi. O kral arkadaşlar. Yani. Şimdi şu hızı alayım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz çocuğu tatlı. Gerçi beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Yani. Bu ne oğlum böyle ya? Garip bir şey. Neyse. Çok tuhaf. Hayır. Kaç. Kaç kaç. O bizden büyük. Oğlum ne oluyor şu an? Oyun bir güçlenmeye başladı. Allah adında bir kardeş. Vallahi bizim oldu. Aa, bir şeyler oldu. Harita büyüdü. Ama da benim kamerayı bozdum yanlışlıkla ya. Yani kameram hep bozulup duruyor. Eğer de oyun güçlendi ya ondan dolayı olabilir. Oğlum kameramı bozulma ihtimali bir yüzde kaç? Ne oluyor oğlum ya? Bir harita falan büyüyor. Değişik değişik şeyler oluyor.
Senin odana gidiyor galiba.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır.
Nereye gidiyorsun anneciğim? Gurur var burada.
Evet arkadaşlar Melihşah geldi. Annesiyle beraber. Bakın kim var burada?
Şişe mi var?
Görüyorsunuz arkadaşlar, tatlı. Dur yakından göstereyim Melişam. Bakın. Arkadaşlar Melişam bir şey diyor. Videoyu beğenmenizi, like atmanızı, abone olmanızı istiyor. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Oğlum bunlar benim kuyruğumu yemiş.
Annem sen.
Benim kuyruğumu yemiş bunlar.
Yok orada bir şey. Gel buraya.
Al.
Hadi gel.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan söylüyorum, bu sefer ben söylüyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok seviniriz. Şimdi herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.